Willowbrook şehrinin insanı sıkıcı bir rutinin içinde boğulurken, şehir hayatından uzaklaşma isteğiyle yanıp tutuşan iki arkadaş hafta sonu için bir plan yaptılar. Sıra dışı bir kamp deneyimi için yola çıktılar. Gecenin geç saatlerinde gökyüzü birden parlamaya başlamıştı. Bu parlak şey gençlere doğru gelmekteydi. Gökyüzünden düşen bu şey gizemli bir meteordu. Bu iki genç yakınlarına düşen meteora doğru hareket ettiler. Uzunca yürüyüşün sonunda toprağa saplanmış, mavi ışıklar saçan bir kaya parçası olduğunu gördüler. İki arkadaş şaşkın ve meraklı bir tavırla ona dokunma kararı aldılar. Ancak genç adam yalnızca bir kişinin dokunmasını önererek eğer bir sorun çıkarsa diğerinin yardım çağırmasını istedi. Bu yüzden genç adam gizemli taşa dokunma kararı aldı. Bu karar genç erkeğin hayatını sonsuza kadar değiştirdi. Meteorla temas etmesiyle doğaüstü güçlere sahip olan genç, içindeki nefret ve sevgisizlikle beslenen bir gücün esiri oldu. Genç adamın elinde gizemli bir parıltı belirdi. Heyecanla yeteneklerini keşfetmek isteyen genç adam, ağaca doğru alevler püskürttü. Ancak genç kız ani bir ürpertiyle kötülüğün belirdiğini hissederek hızla oradan uzaklaştı. Genç adamın içindeki kötülük her geçen saniye güçleniyordu. Yıllardır sakin ve monoton yaşantısını sürdürdüğü Willowbrook'a yöneldi. Artık güçleri kötülükle yoğrulmuş olan genç adam Willowbrook'u kasıp kavurdu. Ancak tüm şehrin yok olmasına rağmen içindeki öfke dinmedi. Artık sevdiği kız ve dünya ondan tamamen uzaklaştı. Yaşadığı yıkımın ardından genç, kötülüğün ne kadar faydasız olduğunu anladı. Pişmanlıkla dolu bir kalple genç yaptıklarının acısını hissederek Willowbrook'u terk etti. Dünyayı ve sevdiği kızı geride bırakarak yeni bir başlangıç yapmak ve iyiliği tekrar aramak üzere bilinmeyen bir gezegene gitti. Uzak diyarlarda geçmişinin ağırlığından kurtulmaya çalışan genç, içsel bir dönüşüm geçirerek hayatın değerini ve sevginin gücünü keşfetti.